Sevgili öğrenciler, hepinize selamlar. Bu dersimizde karbon kimyasına giriş konusuna devam edeceğiz. Daha önce karbon elementinin özellikleri, karbonun allotropları hakkında bilgi vermiştik. Birlikte moleküllerin Lewis nokta yapılarını ve moleküllerin sahip olduğu geometrileri görmüştük. Şimdi hibritleşme ve Vsepr gösterim konusunda sizlere bilgi aktaracağım. Hibritleşme dediğimiz şey aynı temel enerji seviyesinde bulunan orbitallerin eş enerjili melez orbitaller oluşturmasıdır. Karbonun orbitalleri üzerinden hibritleşme olayını ele alalım. Karbon atomu elektron dağılımı 1s2, 2s2, 2p, 2 şeklindeydi. 2s orbitalinde 2 elektron, 2p orbitalinde 2 elektron bulunmakta. Karbonun bu haliyle yapabileceği bağ sayısı 2 olarak görünüyor. 2 tane eşleşmemiş elektronu bulunmakta. Karbon elementini uyarılmış atom haline getirirsek 1s2, 2s1, 2p, 3 şeklinde bir elektron dağılımına sahip olur. S orbitali ve P orbitalleri arasında enerji farkı bulunmakta. 2p orbitallerinin enerjisi 2s orbitalinden daha yüksek. Bu yüzden S'de bulunan bir elektron enerji alarak nereye geçti? 2p orbitaline geçti. Boş olan orbitale yerleşti. Karbon bu haliyle 4 bağ oluşturabilecek duruma geldi. Karbon elementi 4 tane tek bağ oluşturduğu zaman sp3 hibritleşmesi yapmakta. Bir tane ikili, iki tane tekli bağ yaptığı zaman sp2 hibritleşmesi, iki tane ikili bağ yaptığı zaman sp hibritleşmesi, bir tane üçlü, bir tane tekli bağ yaptığı zaman sp hibritleşmesi meydana getirmiş olur. Hibritleşme türünü kolay yoldan belirleyebiliyoruz. Bunun için sigma ve pi bağlarını görmemiz gerekiyor. Karbonun yaptığı tüm bağlar sigma bağı ise toplamda 4 tane sigma bağı meydana getirmiş oluyorlar. S'nin üzerinde 1, P'nin üzerinde 3, toplamda 4'ü veriyor bize. 2 tane tekli bağım, 1 tane ikili bağım var. Sigma bağı sayım 3 tane. O yüzden S1, P 2 hibritleşmesi yapıyor. Toplamımız 3. 2 tane ikili bağda 2 sigma bağı bulunur. S'nin üzerinde 1, P'nin üzerinde 1 olarak düşündüğünüzde 2 sigma toplamları 2. Burada da tekli ve üçlü bağda birer tane sigma olduğu için 2 tane toplamda sigmamız var. S1, P1 şeklinde hibritleşmemizi belirliyoruz. Sigma bağı sayısı S ve P üzerindeki sayıların toplamını veriyor. sp3 hibritleşmesinde karbonun hibritleşmede kullandığı orbitaller S'deki 1 orbitalle P'deki 3 orbitaldir. sp3 hibritleşmesine sahip karbonun elektron dağılımını şu şekilde yazabiliriz. 1s2, 2sp3, 1, 2sp3, 1, 2sp3, 1, 2sp3, 1. Yani bizim toplamda sp3 için kullanılan 4 tane orbitalimiz var. Bunlar daha önceki 2s orbitali ve 2p'nin altındaki 3 orbital. Hepsi birden eş enerjili sp3 orbitallerini oluşturdular. Artık eş enerjili 4 tane orbitalim oluşmuş oldu. sp2 hibritleşmesi için karbonun elektron dağılımını yazarsak 1s2, 2sp2 1, 2sp2 1, 2sp2 1, 2p 1 şeklinde elektron dağılımını gösterebiliriz. S orbitalindeki bir elektronla P orbitalindeki 2 elektron hibritleşmeye katıldı. 2 sp2 hibrit orbitallerini oluşturdular. 3 tane. 2p orbitalindeki tek orbital bulunmaya devam ediyor. Sp hibritleşmesi için karbonun elektron dağılımı 1s 2, 2sp 1, 2sp 1, 2p 2 şeklinde gösterebiliriz. Burada S'deki bir orbitalle P'deki bir orbital hibritleşmeye katılıyor. Diğer ikisi hibritleşme dışında kalıyor. SP'de 2 tane hibrit orbitalimiz oluyor. P'de 2 tane orbital bulunmaya devam ediyor. Sigma ve pi bağları ile ilgili şunu söylemek lazım. Sigma bağlarının yapımında S orbitalleri, P orbitalleri ya da hibrit orbitaller görev alabilir. Pi bağlarının oluşumunda hiçbir zaman için S orbitallerinin ve hibrit orbitallerinin görev alacağını söyleyemeyiz. Sadece ve sadece P orbitalleri pi bağlarını oluşturabilir deriz. S orbitallerinin örtüşmesi sigma bağını oluşturur. P orbitallerinin uç uca eklenmesi sigma bağlarını oluşturur. P orbitallerinin yan yana örtüşmesi pi bağlarının oluşmasına neden olur diyoruz. C2H4 molekülünün yapısı ile ilgili bir sorumuz var. C2H4 molekülleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sormuş. Hidrojenin atom numarası 1, karbonun atom numarası 6 olarak verilmiş. Bileşikteki merkez atom sp2 hibritleşmesi yapmıştır diyor. Bağ yapmayan elektron yoktur diyor.
5 tane sigma, 1 tane pi bağı bulunmaktadır diyor. Bağ açısı 120 derecedir demiş. E seçeneği merkez atomda hibritleşmeye katılmayan orbital yoktur demiş. Soruyu çözmeye öncelikle C2H4 molekülünü çizerek başlayalım. Bağların türü 4 tane karbonla hidrojen arasında sigma bağı kurulmuş. Bir tane sigma karbon karbon arasında, bir tane pi bağı da yine karbon karbon arasında kurulmuş. 5 tane sigma, bir tane pi bağı bulunmaktadır ifadesi doğru. Karbon atomlarından birini merkez atom olarak kabul edip bakabilirsiniz. Karbonun sigma bağı sayısı 3. O zaman yaptığı hibritleşme türü sp2 hibritleşmesi. A seçeneği doğru. Bağ yapmayan elektron yoktur diyor. Karbonun zaten ortaklanmamış elektronu yoktu. Hidrojen de tek elektronlu bir yapıya sahip. Bu bileşikte bağ yapımına katılmayan elektron bulunmamaktadır. Karbonun 3 farklı atoma bağlanmış olduğunu görüyoruz. Düzlem üçgen geometrisine uyan bir molekül. Karbon atomunun 3 tane farklı atomla bağ yaptığını görüyoruz. Bağlar arasındaki açı 120 derecedir diyeceğiz. D ifadesi doğru. Karbonun hibritleşme türüne sp2 demiştik. sp2 olabilmesi için S'deki orbitalin ve P'deki 3 orbitalden ikisinin hibritleşmeye katılması lazım. O zaman bizim P orbitallerimizden bir tanesinin hibritleşmeye katılmadığını söyleyebiliriz. Bir de az önce pi bağlarını oluşturmak için elimizde P orbitali bulunması gerektiğini söylemiştik. Burada P orbitalinin olduğunu gösteren bir veri de bileşiğin yapısındaki pi bağı. Pi bağı varsa hibritleşmeye katılmamış bir P orbitalinin olması gerekir diyoruz. İki tane pi bağı varsa hibritleşmeye katılmamış iki tane P orbitalinin olması gerekiyor. Cevabımız E. Periyodik cetvelde hangi grupta bulunan atomların hangi hibritleşme türlerini yapabileceğinden bahsedelim. 1A ve 7A grubu elementleri hibritleşme yapmaz. 2A grubunda bulunan elementin yapacağı hibritleşme türü sp'dir. Berilyumun hidrojenlerle daha önce doğrusal geometriye sahip bir molekül oluşturduğunu söylemiştik. Burada berilyumun hibritleşme türüne ne diyeceğiz? Sp hibritleşmesi diyeceğiz. 3A grubunda bulunan element bor. Yapacağı hibritleşme türü sp2. 3 tane sigma bağı oluşturduğu için hibritleşme türü sp3. 4A grubu elementi sp3, sp2 ve sp hibritleşmelerini yapabilir. 5A grubunda bulunan azotun yapacağı hibritleşme türü sp3'tür.
Bu molekülde 3 tane sigma bağı var. Ancak ortaklaşmamış elektron çiftini de sigma bağıymış gibi düşünüp hibritleşme türüne öyle karar veriyoruz. Yaptığı hibritleşme türüne sp3 diyoruz. 6A grubunda bulunan element oksijen örnek verilebilir. Yapacağı hibritleşme türü sp3'tür. Oksijen su molekülünü oluşturdu. Sigma bağı, sigma bağı, iki tane de ortaklaşmamış elektron çifti olduğu için toplam 4 sigma bağı varmış gibi düşünüp hibritleşme türüne sp3 diyoruz. Şimdi özel bir gösterim türü, moleküllerin geometrik yapısının özel bir gösterimi olan Vsepr gösterimine değinelim. Vsepr demek değerlik kabuğu elektron çifti itme kuramı demektir. Bunun kısaltılmışıdır. A merkez atomu, E elektron çiftini, X merkez atoma bağlı grupları ya da atomları gösterir. 1A ve 7A grubu elementlerin arasında kendi aralarında oluşturdukları yapılar tek bağ içerdiği için bunların Vsepr gösterimi yok. Berilyum hidrürün yapısını göstererek başlayabiliriz. Berilyum merkez atom, iki tekli bağlı hidrojenler bağlıydı. Berilyum merkez atom olduğu için A ile gösteriyoruz. Ortaklanmamış elektron çifti berilyumda yok. Hidrojen iki tane bağlı grup olduğu için AX2 şeklinde gösterebiliyorum. BH3 yapısını gösterirsek bor, hidrojen, hidrojen, hidrojen. Burada merkez atom bir tane, 3 tane de hidrojen var. Ortaklanmamış elektron çifti yine yok. CH4 metanın yapısına baktığımızda bir tane merkez atom, 4 tane bağlı grup olduğunu görüyoruz. Bağlı atom olduğunu görüyoruz. NH3'ün yapısında merkez atom, bağlı 3 hidrojen, bir de elektron çifti oluyor. Suyun yapısında merkez atom 1, bağlı atom 2, elektron çiftimiz 2 tane. Eğer bize C2H4 yapısını verir, bunun Vsepr gösterimini sorarsa yine molekülün açık halini yazacağım. Karbonlardan birini merkez atom olarak belirleyeceğim. Diğerlerini bağlı gruplar olarak belirleyeceğim. Merkez atomum bir tane oldu. Bağlı grubum 3 tane oldu. Ortaklanmamış elektron çiftim yok. Evet, bir soru daha çözelim. XH3 molekülünde merkez atom sp3 hibritleşmesi yapmıştır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? XH3 molekülleri polardır. X 5A grubu elementidir. Yoğun fazda XH3 molekülleri arasında dipol dipol etkileşimi vardır. XH3 molekülleri düzlem, üçgen geometriye sahiptir. XH3 molekülleri suda çözünür demiş. Şimdi gençler, elimizde XH3 molekülü var. Bu molekülün sp3 hibritleşmesi yaptığını söylüyor. Şimdi XH3 molekülünden bahsedildiği zaman bizim elimizde iki seçenek vardır. Ya bor trihidrür ya da NH3, ya BH3 molekülleri ya NH3 molekülleri söz konusudur. BH3 moleküllerindeki hibritleşme türünün sp2, NH3 moleküllerindeki hibritleşme türünün sp3 olduğunu bildiğim için molekülümün NH3 olduğuna karar veriyorum. Bu moleküller polar yapıya sahiptir. BH3 molekülleri apolar yapıya sahiptir. XH3 moleküllerinin polar olduğunu söylemiş olduk. X 5A grubu elementidir diyor. Azot ya da X ile gösterilse bile iki tane ortaklaşmamış 3 tane bağ yapan elektronu var. Toplamda 5 değerlik elektronu olduğu için 5A grubu elementidir diyebilirsiniz. Yoğun fazda XH3 molekülleri arasında dipol-dipol etkileşimi vardır. NH3 molekülü polar bir yapıya sahip olduğu için dipol dipol etkileşimleri söz konusudur yoğun fazlarda. Bu ifadeye de doğru dedik. XH3 molekülleri düzlem üçgen geometriye sahiptir. Düzlem üçgen olan BH3 molekülleri. Biz NH3 moleküllerine ne diyoruz? Üçgen piramit geometriye sahip olduğunu söylüyoruz. NH3 molekülleri üçgen piramitlerdir. O yüzden D seçeneği ifade olarak yanlıştır. XH3 molekülleri suda çözünür. XH3 molekülleri polar olduğu için su molekülü de polar olduğu için polar maddeler polar çözücülerde çözünür. Yani XH3 molekülü suda çözünür diyebiliriz.